Bu telefonun şifresini kırdık da içinde hiçbir şey yok. Yani arama kaydı bile yok.
Bunun da içinde hat yok.
Belgelerde bir şey var mı?
İşe yarar bir şey yok.
Faturalar?
Şüpheli bir şey yok.
Farklı adres falan var mıdır diye baktım ama yok, çıkmadı.
Bilgisayardan da bir şey çıkmazsa elimiz boş döndük demektir.
Önemli ipucu bulamadık henüz ya.
Merhaba çocuklar. Sinem, Caner'in mail adresini tespit edebildin mi?
Bu bilgisayardan buldum başkomiserim.
Tamam. Bunun bir kopyasını Caner'in mail adresine gönder. Başlığına da Hasan Tolunay yaz.
Baş üstüne başkomiserim.
Abi ne o?
Dur, anlatacağım şimdi. Caner maili açtığında IP üzerinden adresini tespit edebilir miyiz?
Dosyanın içine ufak bir virüs koyabilirsen başkomiserim hemen tespit edebiliriz. Siber suçlardan da destek alırım ben.
Harikasın, tamam, ne gerekiyorsa.
Tamam başkomiserim.
Şimdi bu mektup Caner'in...